Çok farklısın biliyor musun?
Yalancı. Normal kızım işte. Uf. Evime de geldik.
Sende bir şey var.
Öğretmen. Vallahi seni şurada devorurum de. Ah. Ah kuyruk yer işte. Yanıyorum lan. Anama dinime yanıyorum. Babama filan öyle akıllı akıllı laflar ediyorum ya. Vallahi yanıyorum. Kemal. Memelerimi açayım mı lan?
Olur mu öyle şey Nazlı? Beden bir tapınak gibidir. Gonca bir gülsün. Soldurmam seni.
Çok da sikimdeydi. Şş. Şu tımbanın üstünden şöyle elinden yokla, elle yokla işte bir şeyler yap şuraya şöyle şöyle.
Yapma yap.